Geldiğim günden beri hiç bırakmadı peşimi. Köşe bucak kaçsam da sabırla sürdü izimi. Önce anne kucağından, sonra aşk mutluluğundan, eninde sonunda ayırdı beni. Önce anne kucağından, sonra aşk mutluluğundan, eninde sonunda ayırdı beni. Yalnızlık kalbimin ilelebet sahibi, hiç terk etmez beni. O en sadık sevgili, ben kurtulsam bile o gelir bulur beni. Kimsesiz akşamlarda, karanlık kollarında öldürür beni. Kimsesiz akşamlarda, karanlık kollarında öldürür beni. Çıktığım her aşk yolunda hemen girdi koluma. Mutluluktan uçarken ben pusu kurdu yoluma. Bazen kendi kararımla, bazen kader oyunuyla, eninde sonunda sarıldı bana. Bazen kendi kararımla, bazen kader oyunuyla, eninde sonunda sarıldı bana. Yalnızlık kalbimin ilelebet sahibi, hiç terk etmez beni. O en sadık sevgili, ben kurtulsam bile o gelir bulur beni. Kimsesiz akşamlarda, karanlık kollarında öldürür beni. Kimsesiz akşamlarda, karanlık kollarında öldürür Beni. Yalnızlık kalbimin ilelebet sahibi, hiç terk etmez beni. O en sadık sevgili, ben kurtulsam bile o gelir bulur beni. Kimsesiz akşamlarda karanlık kollarında öldürür beni. Kimsesiz akşamlarda karanlık kollarında öldürür beni.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, iyi akşamlar diliyoruz. Harbiye Açık Hava sahnesindeyiz bir kez daha. Yaz aylarımızın vazgeçilmezi Harbiye Açık Hava sahnesi ve elbette Açık Hava'da Candan Erçetin konserleri. Biz yine bu senede Candan Erçetin'le birlikteyiz, Açık Hava sahnesindeyiz diye çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir kez daha sahnenize konuk ettiğiniz için efendim tüm müzisyen dostlarımıza da bir teşekkür. Ve biz burada gerçekten mutlu oluyoruz. Şöyle de bir ritüelimiz var, öyle değil mi? Böyle güneşin dünyaya en dik geldiği saatlerde <laughs> genelde burada buluşuyoruz. Ama bugün çok şanslıyız.
Evet, bugün kara kara bulutlar geçiyor üstümüzden.
Değil mi? Daha ferah bir hava var.
Onlar da bize dik gelen güneşi engellemiş vaziyette.
Şu an için bize de iyi geldi.
Aslına bakarsan siz de bizim artık uğrumuz gibi bir şey oldunuz.
Evet.
Yani çok sıkışık anlar bunlar bizim için gerçekten ama siz olmadan da olmuyor galiba.
Ne güzel, böyle hissetmek de güzel. Tabii. Ne güzel, bunu duymak da çok mutlu etti. Ama burada çok uzun yıllar tabii geçti.
<laughs> Epeyce. <laughs>
Harbiye Açık Hava sahnesinin tarihiyle eş zamanlı Candan Erçetin konserleri.
Ya, ya, ya isterdim tabii ama o kadar <laughs> değil galiba.
Doğru mudur? O kadar. <laughs> Hani bir yandan da biz
İlk konseri 1998'de yaptım burada.
tabii biraz abartsam da hoş oldu ama bu zaman dilimi önemli bir zaman dilimi.
O yıl bu yılda buradayım. Evet.
Bu sene de BKM konserleri yine bu sahnede Candan Erçetin'le başlıyor.
Evet.
Biz geçen sene de aynı şekilde bir başlangıç yapmıştık. Biraz da ruh halimizi zorlamıştı o zaman. Birbirimize iyi geldik diye de konuşmuştuk.
Evet. Evet, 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 evet.
Bu sene daha mı iyiyiz? Biraz daha heyecanımız da yerinde değil mi?
Bu sene yani daha iyiyiz. Evet, tabii ki daha iyiyiz.
Hı.
Geçen yıla göre çok çok daha iyiyiz.
Evet, evet.
Heyecan hep aynı heyecan sahne öncesi.
Hı.
O çok değişmiyor. Biraz daha gülümsüyoruz galiba.
Değil mi?
Biraz daha renkliyiz. Hı hı, ya iç dünyamız biraz daha ferah diyelim. Hı hı.
Ferah diyelim. Şimdi ben hep Candan Erçetin konserlerinde Özel temalara da çok alışkınım.
Evet.
Hatta hummalı hazırlıklar olur değil mi her sene öncesinde?
Var, bu yılda oldu.
Bu yılda oldu mu?
<laughs>
Geçen seneyi şöyle hatırlatmak istiyorum. 4 mevsimi birden yaşatmıştı bize Candan Erçetin. Her bir mevsimin de öyle güzel karşılığı vardı ki şarkılarında. Değil mi? O da bir çıkış noktasıydı belki geçen yıl.
Evet, şarkıları mevsimlere göre, mevsimlerin bize yaşattığı duygulara göre derlemiş, düzenlemiştik.
Hı.
Geçen yıl evet ilk konser mevsimlerde biz o zaman görüşmüştük, o zaman buluşmuştuk.
Evet tabii.
Sonra 2 ay kadar sonra bir de yollar konsepti yaptık. Yani hayat yolu ve karşımıza çıkan diğer tali yollar üzerine, ana yol ve tali yollar üzerine.
Konserimiz oldu.
Bu yıl İstanbul'u seçtik konu olarak.
Ya.
<laughs>
Derya deniz bir konu diyebilirim.
Çok evet, tabii bir konsere sığdırmak çok zor ama en azından farklı bir önerimiz olacak bizimle bu akşam burada buluşacak seyircilere.
<laughs> Evet.
İstanbul'a başka bir gözle bakabilir miyiz diye benim şöyle bir önerim var.
Hmm.
Biz hep bu şehri, şehrin sahibi zannediyoruz kendimizi.
Hmm.
Halbuki İstanbul'un tarihine baktığımız zaman burası yazılı tarihi
Tarihi.
2500 yılı aşan bir şehir.
Tabii.
Bizimse şanslıysak eğer ortalama 70-80 yıllık bir ömrümüz var.
<laughs> Doğru.
<laughs> Dolayısıyla bu kadar iddialı olmamalıyız diye düşünüyorum.
Değil mi? Bu kadar kendimizi önemsememeliyiz.
Evet evet, yani hele hele böyle bir şehirde yaşıyorken.
Tabii.
O nedenle bu kez de şarkıları ve dolayısıyla duyguları acaba biz mi kendimiz mi yaşıyoruz yoksa şehir mi bize bunları yaşatıyor, bizi o mu yönlendiriyor?
Hmm.
Bunları yaşamak için biraz o konulara gireceğiz bu akşam.
Gireceğiz. Derinlikli bir konu. Eminim şarkılarda yine karşılığı var. Geçen sene çok sevmiştik. Aslında seyircinin, dinleyicinin çok istediği bir diyalog o. Çünkü burada çok da fazla böyle platform yok. Burada göz göze geliyorsunuz dinleyiciyle.
Evet, evet,
O temas, doğrudan temas çok kıymetli ve şarkıların hikayelerini anlatmıştın.
evet,
O hikayeler özel hikayelerdi ve belki de çoğunu ilk kez burada seyircinle paylaşmıştın.
evet.
O bize çok sıcak gelmişti. Çoğunlukla da önerilen, biliyorum ben buraya çıkan müzisyenlere az konuş çok şarkı söyle derler. O kadar da değil galiba. Yani sen de konuştuğun, anlattığın için mutlu olmadın mı?
Şimdi Gülay, ben 98'den beri onu yapıyorum. <laughs> Evet, geçen yıl biraz fazlaca, kendime göre fazlaca şarkılardan söz etmiş olabilirim. Ben de aynı fikirdeyim.
Değil mi?
Yani ne kadar çok şarkı, ne kadar az laf, bence buraya kadar gelen misafiri daha memnun eden bir durum. Ben de öyle inanıyorum. Ama zaman zaman da paylaşmak lazım. En azından şarkıların hikayelerini. Kendi kendini tekrar etmek de çok sıkıcı. Yani her konserde aynı şeyleri tekrarlamak.
Hmm.
Şey de zor. Yani bizim de yaşadıklarımız sınırlı. Yani verdiğimiz konser sayısına göre yaşadığımız O sayıda şey yok. <laughs> Dolayısıyla arada arada söylemek lazım.
Bir orta yol bulmak lazım. Ama
İşte geldi bak güneşlen.
bak güneşimiz de geldi. Ben söylüyorum bu saati kaçırmaz dedim ama <laughs> buyurunuz, iyi oldu bu güneş.
Evet.
Şöyle de düşündüm. Şimdi çokça şarkı var. Hatta hep Candan Erçetin anlatmıştır. Bir kara kaplı defter, artık kabını bilmiyorum ne renk ama <laughs> kara kaplı bir defter var.
Kara kara kara. <laughs>
Orada neler neler yazılı. Kimi şarkı olmuş, kimi belki daha şarkı olmaya aday. Öyle değil mi?
Evet. Oo, çok var.
Peki bu konserde mesela repertuarı yaparken az söylediğim, bugüne kadar çok da öne çıkmayan şarkılar gibi bir repertuar da olacak mı yoksa İstanbul çevresinden mi?
Yok, hiç İstanbul'la ilgili, yani içinde İstanbul geçen şarkılar değil bu ama yanlış anlaşılmasın. Tam tersi, şöyle bir hani bir ipucu verirsem, ben bütün şarkılarımı bu şehirde yazdım.
Ha, çok güzel.
Dolayısıyla acaba biraz da İstanbul'un mekanlarını gezeceğiz dekorda. Yalnız kaldığım, yalnız hissettiğim, o duyguları yansıttığım şarkılarda İstanbul'un bizi yalnız bıraktığı mekanlarına biraz bakacağız gibi öyle bir bağ kuracağız.
Güzel.
Dolayısıyla öbür türlü benim zaten İstanbul için yazılmış bir tane şarkım var. Konser bir şarkıyla biterdi yani, başka <laughs> bulamazdık.
<laughs> Öyle yapamazdık değil mi? <laughs> Ama ben gerçekten heyecanlandım. Çünkü biliyorum bu temalar üzerine çok titizlikle hazırlanılıyor <laughs> ve hoş da bir bütün çıkıyor ortaya her zaman.
Evet.
Sürprizler var.
Var.
Söylemeyeceğim sürprizi. Provalar esnasındayız ve ben o sürprizin bir kısmına hakim oldum. Çok da heyecanlandım. Ama çok zamandır belki seyircinin, dinleyicinin uzak kaldığı bir de konuğun olacak sahnede. O kadar söyleyeyim.
Evet.
Doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Ve bu da sürprizimiz olsun.
Doğrudur. <laughs>
Onu da gizli tut.
Beklediği bir konukta olduğunu düşünüyorum.
Beklediği bir konuk ve bu temaya çok uyacak.
Hı-hı.
<laughs> Onu da size bu kadar ipucu verelim.
Evet. <laughs> Daha da ne diyeceksin?
Daha ne diyelim? Yanı sıra biz geçen sene bak bayramdan bayrama ya da konserden konsere görüşüyoruz. <laughs> Bayram için bir araya geldiğimizde Cep sahnede ağırlamıştınız.
Doğru.
Çok güzel bir yer, nefis bir okul. Kendimizi özgür hissettik, iyi hissettik orada. Cep sahneden olacak mı konukların?
Cepsahneden bir konuğum var bu akşam. Konserin bir bölümünde bize eşlik edecek. O da Latin perküsyon bölümünden bize katılacak.
Harika. Ne güzel.
Dolayısıyla büyük grup yok. Daha sonraki konserlerde her yıl her yıl aynı şey yapmayalım dedik.
Ama oradan bir üretim de devam ediyor. Birbirimizi beslemeye devam ediyoruz.
Ediyor tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Onlar bu aralar biraz yurt dışı festivallerde fazlaca boy gösteriyorlar. Ödüller de alıyorlar. Çok da iyi gidiyor.
Ne güzel, ne güzel.
Onlar da mutlu, ben de çok mutluyum.
Harika. Bu da güzel haber. Tamamlarken son son yeni şarkı, yeni proje Candan Erçetin'den ses seda yok diyenlere ne diyeceksin?
Çıkacak diyeceğim.
Aa, ne güzel.
Belki de hep bunu konuşuyoruz ama en kısa zamanda artık daha fazla uzatmayacağım arayı.
Evet.
Yani benim biliyorsunuz öyle yazda bir şarkı yapayım, kışa bir şarkı yapayım gibi zamanlamalarım yok.
Yakında o zaman.
Onun için zannediyorum birkaç ay içinde diye bir söz verebilirim yani.
Harika. Harika. Şarkı. Tek şarkı.
Öyle tek şarkı tek şarkı değil.
Tek şarkı.
Tek tek değil. Bakalım, bakalım.
Bakalım. Peki.
Yani ben alışkanlığım yok. Öyle bir şarkı yapıp kenarda oturma alışkanlığım yok.
Biliyorum.
Dolayısıyla ben gene şarkılarımı yapacağım. Ama dinleyiciye nasıl ulaşacak o kısmını bilemiyorum henüz.
Ona bakacağız.
<laughs>
O da sürpriz olsun. Ve tamamlarken evet, bu akşam Harbiye Açık Hava sahnesinde yine Candan Erçetin konseriyle dinleyicisi, seyircisi buluşacak. 19 Ağustos'ta da değil mi?
Evet.
Bir konser daha yine Harbiye Açık Hava sahnesinde.
Evet. Evet. Evet.
Yani aslında BKM konserleri Candan Erçetin'le başlıyor.
Açılış ve kapanış.
Candan Erçetin'le kapanıyor olacak.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Güzel bir konser olsun.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar diliyoruz.